C5 okey.
Başlayalım, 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 başlayalım. Bak, bak.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
İstanbul Trip'ten selamlar.
Bugün bacak günü. İlk önce leg extension hareketiyle başlayacağız. Leg extension hareketi şu oluyor. Leg bu. Extension da bu. Yani extension düzleme.
Quads'ları.
Quadriceps vücudun en büyük kası. O yüzden bugün sadece bacağı ayırdık. Bacakta diğer hareketlerle sizlerle birlikte olacağız. Şimdi sete giriyorum. Eren Bey, bir sette siz attınız.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz leg extension hareketiyle ilgili?
Komik olduğunu hiç düşünmüyorum zaten.
Leg extension güzel bir hareket. Ahmet'imin bahsettiği gibi büyük bir kas grubu.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Özen göstermek lazım ve asla bacak günlerini atlamamak lazım.
Aynı düşüncede misiniz?
Haklı.
Kaç kiloyla basınçtasınız?
Şu an 80'le giriş yaptım.
80'de City ha?
Ne kadar komik.
100'e çıkacak.
Hadi bakalım. Evet, leg extension hareketi bitti. 65 kilo ile başladım. 4 set 12 tekrardan 65, 70, 75, 80 şeklinde 12 tekrar yaptık. Şimdiki hareketimize geçiyoruz. Merhaba, şimdiki hareketimizin adı front leg curl. Bu hareket hamstringleri çalıştırıyor. İlk set için 50'ye taktık ağırlığımızı. Çıkarsa 4 set, çıkmazsa
Sabaha kadar buradayım bugün.
Şimdi size yapmayı göstereyim bir iki tane. Daha önceden bunları ayarladık. Aynı harekete Eren kardeşimiz devam ediyor. 40 kiloya taktı. Bir de onun proporsiyonunu izleyelim. İnanılmaz. Burada hamstringlerdeki gerginliği elimle hissedebiliyorum tabii, taş gibi oluyor. Mükemmel yapıyor. Tebrikler.
Çok mükemmel yapıyor. Sanki bu hareket için yaratılmış.
Gerçekten de öyle. Prono leg curl. Yes.
Berkay Hocam az önce bir laf ettiniz.
Ne ettim?
Gelişmekle ilgili.
He.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Bu arkadaş örnek alalım.
Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım.
Evet, prone leg curl hareketini de bitirdik. 4 set 50 kilo ile başladık. İlk sete 12 tekrar, 60 12 tekrar, 55 12 tekrar, 60 12 tekrar. Son set yine 55 12 tekrar, 60 10 tekrar tükettik kendimizi. Şimdi bir sonraki harekete geçiyoruz. Ya bodycilik de bu işte.
Her gün bir yeni bilgi.
Aynen öyle. İt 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 it. İt. Yes. Bir daha. Mükemmel.
Negatifte yüklen.
Yavaş bırak, yavaş. Şimdiki hareketimiz squat. Squat'la daha çok yine arka grup kasları ama daha çok gluteal bölge kaslarına hitap etmeyi düşünüyoruz. Şöyle yine dümenden omuzlarımızı aldık yastığı. Yastığı sakın ha sakın şurasını boynunuza denk getirmeyin. Yürü ele sabit. Aldık. Biraz öndeyiz. Ayaklar düz. Kavradık. Hop çevirdik. İniyoruz. Squat hareketini de bitirdik. 10 tekrardan 3 set 50 kiloyla. Elden bu kadar geldi. Yapacak bir şey yok. Bitirdik. Dostum Eren hala devam ediyor. Bunu göstereyim size. Hareketi koyuyor. Bunun da bitti. Şimdi görüşleri için onu alıyoruz yanımıza.
Bu sefer
Kalkarken.
suikaste uğruyordum. Son sette boynum kasıldı ya zaten. Zorlanıyordum. Kaç? 20, 20, 40.
Bir de peşinin şeyi var.
40 kiloda. Ha, makinenin ağırlığı aynen 50 kilo.
50 kilo yapar. 50'den az yapmaz da 50 yapar işte.
Bir tık yordu beni, yalan olmasın ama güzel yani. Buraya gülüp eğlenmeye geldiğimiz kadar acı da çekmeye geliyoruz yani. Hoş, güzel.
Vefasız hiç düşündün mü?
Devam. Galiba şimdi leg press'e geçiyoruz. Orada da size yapmanız gereken veya yapmamanız gereken şeyleri bir bir söyleyeceğiz. Egzersizlere devam ediyoruz. Bacak egzersizlerine. Dördüncü egzersizimiz leg press egzersizi. Şöyle gelelim. Şu anda makinenin ağırlığıyla beraber 110 kilo var. Size yaklaşın. Ayaklarımı çek. Ayaklar şöyle açık olduğunda daha çok iç bacağı vurur. Şöyle olduğunda yine gluteal bölge ve hamstring'e vurur. Böyle olduğunda tam quadriceps'e, şöyle olduğunda da ayaklarınızı ucuyla itip kas çalışabilirsiniz. Ben daha çok iç bacaklarımda zayıflık hissediyorum. Bismillah diyerekten asılıyorum. Yapmamanız gerekenlerden biri bacağı kilitlemek. Asla kilitlememelisiniz yoksa bacağınız yarılabilir. Başlayalım.
Tam kitleyince ağırlık dize vuracağı için sıkıntı yaşarsınız.
Eren Bey, abone olmaları için uyarır mısın? Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve videoları da izleyin. Gerçekten bazıları eğlenceli, bazıları bilgi dolu. Yemek yerken izleyebilir insanlar. İftarı beklerken izleyebilir. Yani bir video aşağı yukarı 10 dakika olsa.
İftara 15 dakika kala.
Oo, iyi, videoyu izle sonra yemeği patlat gitsin.
Mesela.
Mesela yani.
Mesela yani.
Bir de uğraşıyoruz. Uğraşırken keyif de alıyoruz. Yani siz demediniz mi uğraşın diye, zaten öyle bir şey diyemezsiniz de. Hayırdır? Devam. Leg press bitti.
Şimdi kalfa.
Geçelim. Şimdi Berkay Hocam kalf için dumbbell'la kalf çalışacak.
Dumbbell.
Şimdi bu çalıştığı kalfın gastro soleus kasını çalıştırır. Aşil'in, şuradaki aşilin biraz daha üstünde bulunur. Ama aynı zamanda gastrocnemius da kasılır tabi. Ama gastrosoleus kası daha çok kasılır. Değil mi hocam?
Evet.
Biz sadece şimdi gastrocnemius çalışmaya gideceğiz. Bunun için de alete gidiyoruz. Berkay Bey'e kolay gelsin diyoruz. Eren Bey kalfı çalıştı. 50 kiloyla kaç tekrar yaptınız?
15.
15 tekrar 4 set yapacağız inşallah.
İnşallah.
Bu alet bu şuradaki gastrocnemius kasını çalıştırır. Berkay Bey de şuradaki gastrosoleus kasını çalıştırıyordu. Biz özellikle kinemius kasına odaklandık. Şöyle de yapılışı gösteriyor. Kalf işi genetik işi, gönül işi, belediye işi.
Kesinlikle gönül işi.
Mert Bey, helal olsun. Son bacak egzersizimiz olan kalfı da çalıştık. 50 kiloyla 4 set 15 tekrar şeklinde. Bir sıkıntı çıkmadı. Güzel hissettik. Egzersizlerimiz bitti. Kapanışta görüşmek üzere. Bugün bacak egzersizimizi yaptık. Ben de her konuştuğumda bir yere bakmam gerekiyor gibi. <laughs> Bacak egzersizimizi yaptık. Mutluyuz. Zaten yorgunuz.
Yorgunuz.
Bacak çok yoruyor. Ama Berkay abi bugün bacakla beraber omuzu da yaptı.
Omuzla çalıştım ben ekstra.
Bizi bacak çok yoruyor. Çünkü vücudun yarısı, en büyük kas gruplarından biri, hatta en büyüğü bacak.
Evet.
İyiyiz. Şimdi kendimizi ödüllendirmek için çay içmeye gideceğiz.
Çay içmeye. Ahmet abimin mekanına.
Aynen öyle. Ben değilim ama Ahmet.
Yakamoz Kafe.
Yakamoz Kafe. Yakamozsun Sen şarkısını akıllara getiriyor. Takip edip abone olmayı unutmayın. Videoları devamını gelmek istiyorsanız yorumlara bir şeyler yazın işte. Yeni çevrenizdeki yine bak 300 abone olmuş, 1000 abone olmamış.
Çevrenizdekilerle de paylaşın.
4 kişiyi abone edin. 1200 olsun. Olsun. Olsun.
Herkese iyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca yeni video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi de unutmayın.
Finito giocare, risultato è importante. Sì?